Ya abi senin gibi bir acemiyle V S atmak gerçekten çok hoş oluyormuş abi. Hep V S atalım abi, olur mu?
Olur kardeşim, sorun değil. Gül bakalım sen, gül şimdi. Hadi vur, vuramıyor musun kardeşim beni? Bak sana dürbünsüz deniyorum ya, sana dürbünsüz deniyorum şu an. Oha. Kardeşim sana dürbünsüz deniyorum şu an. Ama var ya, değerse çok zor olacağım.
Al dürbünsüz böyle vurulur. Gördün mü dürbünsüz nasıl vuruluyormuş?
Şaka yapıyorsun. Sen bana dürbünsüz attın daha demin.
Abi ben sana havaya zıplayıp vursam bile yine değer sana yani. Sen botsun. <laughs>
Kardeşim bence çok gülme yerinde olsam.
Ya ne yapabileceksin ki? Senin gibi bot en fazla ne yapabilir abi? Sen botsun. Senin gibi on tane gelsin var ya bak tek bir mermi harcarım. Onunuza birden bir mermi.
Oo kardeşim kesin konuşuyorsun. Maşallah yine yürek yemişsin ha.
Yürek yemedim ben, pizzo yedim ya.
Pirzola mı? <laughs> Ulan kardeşim zorsun ya.
Lan bot. Sen zorsun, beni sinirlendirme. Senin gibi bot gerçekten çok sıkıcı ya. Ben oyundan çıkayım mı en iyisi ya? Ne yapalım ya? Ben oyundan mı çıkayım abi ya illa?
Aa kardeşim korktun mu? O yüzden mi çıkıyorsun oyundan? Çıkabilirsin istersen.
Korkmak mı? Senin gibi bottan korkacağımı mı zannettin? Sıkıldım. Sıkıldım, çok acemisin. O yüzden baksana abi ya. Tek de vuruyorum seni ya.
Kardeşim sen bittin şimdi. Var ya acımayacağım sana. Arkadaşlar kardeşimi mahvedeceğim. İzleyin. Bu bir. <laughs>
Oh my god. Nasıl vurdun lan?
Eee kardeşim ben de K N T'ciyim yani. Sen yeni mi biliyorsun bunu?
Abi çok iyisin. Bir dakika, daha demin çok iyi vurdun bu arada. Nereden geldiğini görmedim merminin. Lan bak vuramıyorum sana ya. Oha! Abi o takım arkadaşım evin içerisindeydi. A F K'ydı o, sen ne yaptın onu, nasıl vurdun?
<laughs>
Oha bir daha vurdun abi, normal değilsin.
Kardeşim ne oldu? Zortingen mi? O sana da vuralım istersen, sana da mı vurayım? Al sana.
Çüş! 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 Oha abi hilesin sen.
Kardeşim hile değilim ben. Hile ne hilesi? Ben hile mile bilmem kardeşim. Emek bu emek.
Ya ne yemeği ya, kafamı çıkarmadan ölüyorum, böyle bir şey olamaz.
Kardeşim oynamayı bilmiyor musun yoksa? Oynamayı bilmiyor musun? Ezik, ezik, zavallı bot. <laughs>
Ya abi teki tek gelsene, teki tek gel.
Niye kardeşim ben şu an teke tek gelmiyor muyum? Sen kafayı mı yemişsin? Zaten teke tek geliyorum şu an.
Yok biz iki kişiyiz abi, o yüzden bizi vuruyorsun.
Ya kardeşim çok botsu bir şeysin ya sen. Bak şimdi sana öyle bir vuruş yapacağım. Of, Tati'ye gitti.
Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya.
Gel bakalım sen de kardeşim, şansını zorluyorsun.
Sende bir şey var ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ulan artık ölmen lazım.
Hilesin sen ya.
Yine Tati'ye gitti lan, şaka mısın?
Hilesin ya. Hilesin ya.
O zaman sana öyle bir vuruş yapacağım, unutamayacağım bir vuruş.
Kafamızı çıkarmadan vuruyorsun bizi ya. Bu olacak şey değil ya. Yeter ya.
Lan ne oluyor?
Yeter ya. Ben sinirlendim ya.
Sakin ol.
Boğacı yumruklayacağım ya.
Sakin ol.
Yeter ya.
Hayır hayır sakin ol.
Havaya yumruk atacağım ya. Yeter ya. Yeter ya.
Hayır <laughs> lan yapma.
Yeter ya. Kafayı yedirdim bana. Senin yüzünden oynayamıyorum artık.
Sakin ol. Lan ağaçtan ne istiyorsun?
Sen hilecisin abi. Seninle bir daha V S atmayacağım.
Kardeşim sakin olsana lütfen, tamam yapmayacağım kardeşim dur.
Al sana, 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 al sana.
Kardeşim sakin ol. Tamam kardeşim lütfen. Kardeşim canım sakin olur musun?
Al tavayla, al tavayla, al tavayla. Ulan tavayı sana fırlatacağım.
Kardeşim lütfen canım canım.
Al sana.